Şimdi ekrandaki resmi takip ediyoruz. Ekrandaki resmi takip ederken e, görünen renkleri aynı rengiyle beyazla açacağız. Sonra koyu renkleri içine koyu renkler, kırmızı, kahverengi veya kırmızı içine lacivert kataraktan e, tonlamalarımızı aynı şekilde fırçanın ucu bükülmeden, fırçanın ucu hiç bükülmüyor. Fırçanın ucu hiç bükülmeyince e, tuvalde en ufak bir esneme de olmuyor. E, renkleri açaraktan ekrandaki resmin her tonlamasına birebir uyaraktan ekranda oluyor gözünüz ve gözünüz oradan hiç ayırmadan oradaki bütün tonları e, bakaraktan yapmanız çok mümkündür. Yine resimde ışık alan yerleri, ışık alan yerleri e, kendi içinde açarken en son resim bittikten sonra verdiğimiz ışıklar e, saf beyazla, yani ne kadar çok açarsanız ışıkları o kadar öne getirirseniz, gölgeleri ne kadar yoğunlaştırıp ne kadar koyulaştırırsanız o kadar resminiz gerçekçi ve realist bir portre oluşturur. Ee, resimde kızların saçları, yani portredeki saçlar, portredeki saçlar hangi renk olursa olsun hepsinin altında siyah kullanıyoruz. Simsiyah formu çıkardıktan sonra üzerinde e, modelin kıllarını teker teker saç kıllarını e, kıl koyma fırçası veya da başka bir teknikle fırçanın ucunu açaraktan o aynı o renkleri, sarı olabilir, kahverengi olabilir, teker teker kılları koyudan açığa doğru teker teker kesmeden, eğer saç kesik değilse, uzun bir saçsa baştan başlayıp sonuna kadar kılları tek tek çekerekten saçlarını da oluşturmaktayız.